Burası şehir şehir. Burada insanlar yaşar. Maalesef insanlar yaşarken hayvanlar yaşamıyor. Hayvanlara bir kap su vermiyorsunuz. Oraya buraya ekmek dökmüyorsunuz. Hiç yani sizde vicdan merhamet yok mu? Köpekler şuraya sıçtı. Laylon eldiven giyip poşetle bu köpek kakasını bile alamıyorsunuz be. Siz ne kadar insansınız? İnsan mısınız, hayvan mısınız diyesim geliyor ama hayvanlar bak ne güzel buraya sıçmış ya. Bok yapmış, bok. Bunun adına bok derler böyle. Bir de buraya sıçmış. Öteki köpek de buraya sıçmış. Bak böyle sıçmış ya. İşte öbür tarafa da onun mamasını koymuşlar. Bir kapta su koymuşlar, Allah razı olsun. Çok seviyorum seni sayın insan. Çok güzel, buraya neler koymuşsun neler. Çok güzel be, çok güzel. Çok güzel, harika bir şey bunlar. Harika bir şey. Burası şehir. Burada hayvan yaşamaz. Burada insan da yaşamaz insan. İnsan yaşar ya. İnsan koklaya koklaya yaşar burada. Ondan sonra işte görüyorsun. Her tarafı, her tarafı bok sarmış, bok. Bok bunların adı. Görüyor musunuz? Bak ne güzel. Sıçmışlar, sıçmışlar, bırakmışlar. Öteki tarafta da bir tane insan böyle şişe koymuş buraya, şişe. Şişeyi koymuş, atmış, yemiş, içmiş, Allah bereket versin demiş. Böyle bir şehirde yaşıyoruz. Burası şehir, şehir. Şehir burası, şehir, şehir. Şehrin en güzel parkı burası. En güzel park burası. Ne güzel değil mi? Çok affedersiniz, çok. Boka kaka dememiz lazım. İşte görüyorsunuz. Böyle bir şey yapmışlar. Bokla nimet iç içe. Hem yediriyorsun hem sıçırıyorsun. Helal olsun sana kardeşim. Helal olsun kardeşim. Bu ekmek kim bilir kaç gündür burada. Mikrop saçıyor, kolera, kolibasili diyorsun. Başka ne diyorsun ya? Düne kadar bir sürü mikroplarla uğraşıyoruz. Domuz gribi, kuş gribi. Ondan sonra daha daha neler neler neler. Olma mı hiç? Olma mı? Olma mı? Olma mı? Olma mı?